Filistinli bir baba öldürülmüş, bombadan parçalanmış iki tane evladını poşetin içerisine koymuş. Baba, baba, baba. Düşünün, gözlerinizi yumun. Evde öpmeye kıyamadığınız Ahmet'iniz, Mehmet'iniz, İsmail'iniz paramparça edilmiş. Poşetin içerisinde size veriyorlar çocuklarınızı. İzzetimiz nereye gitti bizim? Poşetin içerisinde baba iki tane evladının cesedini taşıyor. Bombalanmış, yıkılmış enkazın başında baba bekliyor. Yavrularım enkazın altında çıkacaklar diye baba bekliyor değerli kardeşlerim. Ama biz halen Birleşmiş Milletler'den yardım bekliyoruz Filistin konusunda. İslam devletleri izzetini kaybetti. İzzetimizi kaybettiğimiz için bu hale geldi Muhammed ümmeti. Herkes eline, elinden geleni yapması lazımdı. Bakın bir Hristiyan, Hristiyan, futbolcu Ronaldo o gece önüne kola indirildi. Bir Hristiyan kolayı elinin tersiyle vurdu. Kolanın hisse senedi o gece dört milyon.